Merhaba sevgili dostlarım, Jessica'nın sezgisine hoş geldiniz. Bu küçük bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Size kısaca birkaç bilgi vermek istedim. 72 saatlik bakışı iptal ediyorum bu hafta. Çünkü yeni ay ya da Koç burcundaki yeni ay için tahmin güneş tutulması çıktı. Ve bunu çok çok önemli buluyorum. Orada çok önemli konulara değinilmiş. Burçların 12 tanesi de dahil edilmiş. Burçların hepsinden bahsetmişim. Çok uzun sürüyor. Aslında buna çok zaman ayırdım. Bu çok uzun sürdü. Çok zaman aldı. Videoyu çekmek, hazırlamak ve sonunda yüklemek çok zaman aldı. Bunu izleyin küçük bir telafi olarak. Bunu çok çok detaylı yaptım. Çünkü 72 saatlik bakışı yapmıyorum. Bu zamanı kalan bahar açılımlarını yapmak için kullanıyorum. 5 tanesi daha eksik. Ve sonra Nisan açılımlarına da başlayacağım. Böylece onları da en kısa sürede alabilirsiniz. Pazar gününe kadar dahil olmak üzere. Pazar gününe kadar bitirmek istiyorum. Size kısa bir bilgi vermek istedim. Bu açılımlara odaklanmayı tercih ediyorum. Ve önümüzdeki hafta 72 saatlik bakış yine normal bir şekilde Perşembe günü çıkacak. Evet, bunun dışında size burada öncelikle videolarla iyi eğlenceler diliyorum. Ravlar, beğendiğiniz, yorum yaptığınız ve kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bana biraz sevgi bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer geri bildiriminizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Durumunuzu, şu anda nasıl olduğunuzu, neler yaşadığınızı ve evet, burada size her şeyin en iyisini diliyorum ve videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.